Bugün Baron Cafe'yi ziyaret edeceğiz. Tabii ki de espresso içmek isterseniz burada içmelisiniz. Kesinlikle çok lezzetli. Yanında su ikramıyla I Q R kod menü uygulaması. Türkiye'de arayıp Bulgaristan ürünlerinizi bulamadığınız her şey burada mevcuttur. Baniçka, poniçka, kifla, köfte, kebapçı, her şey burada mevcuttur. Gelip yiyebilirsiniz. Çok ideal fiyatlar burada.
Ще стана и пред всичките ще те наградя. Чуваш ли? Душичката ще ти извадя. Обезумял, не съм те преживял. От себе съм по тебе, от супер много време. Ще стана и пред всичките ще те наградя. Чуваш ли? Не мога се да те забравя. Обезумял, тотално изтрещял. В тая дискотека
Evet, Baron Cafe'de bebeğinizle geldiğiniz zaman rahat oturabileceğiniz koltuk. Güzel tasarımıyla. Makine isterseniz makine satılıyor. Bulgaristan ürünleri burada, buyurun böyle. Kremler. Şöyle. Burada salamlar. Her şey mevcuttur.